Eğer enflasyondaki bu yükseliş ve fiyatlardaki bu artış söz konusu olursa doğal olarak bu tartışmalar hızlanacaktır.
Enflasyondaki yükselişe değindi. Asgari ücrete yılda bir kez zammın yetmeyeceğini söyledi.
Temmuz ayına geldiğimiz zaman tablo hep beraber önümüzde olacaktır. Şartlara göre hem Sayın Bakan'la hem de kamuoyundaki diğer aktörlerle bir ortak tavır geliştirmesi gerekiyor.
HAK-İŞ Genel Başkanı Mahmut Arslan gazetecilerle iftarda buluştu. Asgari ücretin yılda bir kez belirleneceğine yönelik açıklamaları değerlendirdi.
Eğer enflasyondaki bu yükseliş ve fiyatlardaki bu artış söz konusu olursa doğal olarak bu tartışmalar hızlanacaktır. Asgari ücret Tespit Komisyonu Çalışma Bakanlığı toplantıya çağırabiliyor. Dolayısıyla Çalışma Bakanlığı burada belirleyici.
Arslan, yabancı işçilerin Türkiye'de çalıştırılmasına yönelik değerlendirmelerde de bulundu.
Yasal mevzuata uygun olarak çalıştırılsın istiyoruz. Gerekli izinler alınsın, çalışma izinleriyle insanlar çalıştırılsın. Bu konuda da bir mevzuatımız var biliyorsunuz. %10'dan fazlasını geçmeyecek şekilde özellikle Türk vatandaşı olmayanların da çalıştırılmasını düzenleyen bir mevzuatımız var.